Patronlarımız yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Biz burada şuradaki arkadaşlar kıt kanaat imkanlarımızla büyük bir mücadele veriyoruz. Niçin veriyoruz bu mücadeleyi? Doğruluk için, dürüstlük için, insanlık için. Bu milletin, bu halkın kurtulması için.
Gelecek nesile kurtulması için.
Onun içinde yerel yönetimlerle başarıyı yakalamalıyız. Başka çare yok. Ben şimdi belediyelere de bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu, burada anlatsak sabahı bulur. Çok yanlışlar var. Çok fuzuli harcanan paralar var. Yazık günah. Öncelik sırasına göre işler yapılmıyor. Yapılan işlerin çoğu da yanlış zaten. Böyle belediyecilik olmaz. İnşallah belediyelere çok güçlü bir biçimde çıkacağız ve hep beraber gönül gönüle, omuz omuza çalışıp Demokratik Sol Parti'nin çıkışını belediye yönetimleriyle yakalayacağız arkadaşlar. Doğruluğu, dürüstlüğü, halkçılığı, halkın yönetime etkin katılımını ve belediyeleri denetimini sağlayacağız. Bakın, Demokratik Sol Parti'nin en büyük ilkelerinden biri belediyecilikte halkın yönetime etkin katılımı ve denetimini sağlamak. Peki siz halkın etkin katılımını ve denetimini sağlamazsanız belediyecilik ne anlam taşır? Başka anlam taşır. Onu da ben söylemeyeyim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Konuşmamı da uzun tutmak istemiyorum. Hepinize en derin sevgi saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Demokratik Sol Partilisiniz. Yaşasın Demokratik Sol Parti. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın Bülent Ecevit. Yaşasın Laik Demokratik Türkiye Cumhuriyeti.